Fotoğrafçılıkta doğru zamanda doğru yerde olmak. Bu tesadüflerin değil, hazırlığın ve planın zaferidir. Bir fotoğrafçı plan yaptığında ışığın yönünü ve saatini önceden belirler. Altın saat mi, mavi saat mi yoksa sert gölgeler mi istiyorsun? Hava durumunu kontrol eder. Sis, yağmur, fırtına. Her biri farklı atmosfer yaratır. Kullanacağı ekipmanı seçer. Geniş açı mı gerekli, telefoto mu? Tripod, filtre, yedek batarya. Hangisini almalıyım? Konum araştırması yapar. En iyi kadraj nerede? Güneş hangi yönden doğuyor? Kalabalık ne zaman azalıyor? Planlı olduğunda güneşin ilk ışığında sisler arasında kaybolan bir köyü çekebilirsin. Gökyüzünde yıldızlarla dans eden Samanyolu'nu yakalayabilirsin. Bir kuşun havalanış anını net ve estetik bir kareye dönüştürebilirsin. Ama plansız çıktığında ışık sertleşir, gölgeler bozulur. İstediğin perspektifi bulamazsın. Yanlış lens yanında olur. O an gelir ama makinen hazır değildir. Ve en kötüsü hikayeyi anlatacak o an çoktan geçmiştir. Unutma, fotoğrafçılık sadece gördüğünü çekmek değil, o an gelmeden önce hazırlıklı olmaktır. Doğru zamanda doğru yerde olmak, gözlem yeteneğin, sabrın ve teknik hazırlığın birleşimidir. Bu yüzden her çekimden önce düşün, planla, prova yap ve bekle. Çünkü fotoğrafçılıkta en iyi kareler hazırlıklı olanların şansına doğar ve bazen o kareye bir ömür boyu bakılır.